Motosikletli Genc'in yeni bölümünden hepinize merhaba. Şu anda Kartal'dayız galiba. Büyük ihtimal burası Kartal sınırları arasında olması lazım. Duke iki yüz elli motorumuzu teste aldık. Şimdi öyle bir test sürüş yapayım dedim. Almak istediğim motordan yani bu, bu markanın üç yüz doksan modeli, aradaki yani güç farkını merak ettiğim için bunu aldım. Şimdi çalıştıralım bakalım. Motorun oturuşu böyle çok değişik bir oturuşu var. Hadi gidelim. Gerçi buradan çıkmak sıkıntılı. Dönelim, dönelim, dönelim. Ayrıca motorun aşırı tatlı bir sesi var böyle. Çok tatlı bir sesi var ya. Bu egzoza bir şey takmışlar, böyle boru uzatmışlar falan ama hani farklı bir egzoz değil, orijinal egzozun üstüne
Bir şey takılmış. Ben buradan patlarım aga. Şuna bak nasıl kopuyor ya, nasıl kopuyor. Müthiş bir şey ya. Çok keyifli. Çok tatlı bir motor. Kullanması da aşırı zevkli. Şimdi ben bunun üç yüz doksan test, onu da videosunu görürsünüz. Yani bu böyleyse o nasıldır diye tahmin etmeye çalışıyorum ama aklım el vermiyor. Yani çok güzel bir motor ya. Böyle yedi bin devirin üstünde birazcık titreme var. O konuda hani çok söylenti var. Doğru bence de. Hani ben böyle şey yapıyordum, hani ne oluyor, nasıl ya falan. Yani ne kadar kötü olabilir ki falan filan diyordum ama böyle poponuz uyuşuyor. Ama onun haricinde yedi bin deviri geçmezseniz gayet uygun bir titreşim seviyesi var. Mesela ben şu anda C B F yüz elli kullanıyorum. Neredeyse aynı diyebiliriz. yedi bin deviri geçmediğiniz zaman titreşim seviyesi. Onun dışında şu oturuş pozisyonundan bahsetmek istiyorum. Şöyle bir güzel kalkalım. Yani böyle yedi bini geçtikten sonra böyle aşırı bir güç var. Yapıştırıyor sizi geriye. Ya çok keyifli ya. Çok güzel bir motor. Sadece şu oturuş pozisyonuna birazcık yani alışmak gerekiyor herhalde. Biraz kasıntı bir oturuşu var. Böyle oturduğunuz yer eğik, sele eğik. Tekler biraz geride. Çok değişik bir pozisyon. İnşallah sesim düzgün geliyordur. Biraz rüzgar var. Şimdi motor iki yüz kırk sekiz C C olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Onu altta yazarım. Yani dediğim gibi gücü inanılmaz. Aşırı keyifli. yedi bin devirin üstünde kopuyor. Onun haricinde düşük devirler, biraz yavaşlayayım da sesim düzgün çıksın. Onun haricinde düşük devirlerde de e, İstediğiniz konforu verebilir. Bu böyle bir motordan beklentiniz nasıl gerçi ona bağlı ama hani benim beklentim açıkçası çok güzel karşıladı. Onun dışında işte A B S'si var bunun. Kaydırma debriyajı var. A B S çok güzel ama biraz fazla devreye giriyor gibi geldi benim. Yani hep bunu hissediyorsunuz. Freni çok sert yapmasanız bile tık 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 ediyor böyle, ayağınıza vuruyor. A B S'li motor ilk defa kullanıyorum bu arada. Belki o bana da farklı gelmiş olabilir. Yalnız motora çamurluk diye bir şey yok. Yolun üstünde iki kere sudan geçtim, biraz yavaş. İki kere sudan geçtim, ikisinde de üstüm başım battı diyebilirim yani. Her yere su sıçradı. Ön çamurluk pek düzgün çalışmıyor, öyle söyleyebilirim. Onun dışında ne söyleyecektim? Bir şey söyleyecektim ama unuttum ben onu. Ee, bu arada vaktim de az kalmış. on beş dakika içinde teslim etmem gerekiyor. Unuttum ya bak. Ha, şu debriyaj ile ilgili bir konu var. Yani galiba bu motorla ilgili herhalde olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi gidince tekrar soracağım. Ee, trafik de ne kadar kötü ya. Debriyaj biraz ileride kavruyor ve şey, e, gazı çok vermeniz gerekiyor. Bir de e, yavaşladığınız zaman debriyajı tam sıkmanız lazım. Şuraya yani değdirmeniz gerekiyor. Yoksa motor e, stop ediyor. Ki ben ilk aldığımda rahat dört kere beş kere stop ettirdim. Çünkü yavaşladığım anda debriyajı biraz uzakta tutsam hemen stop ediyor ve çalışması biraz zaman alıyor diyebilirim açıkçası. Böyle motoru kapatıp açıyorsunuz falan. Yalnız motorun aşırı tatlı bir sesi var ya. Çok güzel. Çok beğendim. Böyle boruyu uzatmışlar. Egzoz çıkışına bir ekstradan boru eklemişler. Herhalde o vermiş böyle bir ses. Güzel. Şimdi ben sizi motorun sesiyle baş başa bırakayım. Böyle güzel bir kalkış yapalım. Yolumuz da boş, müsait. Hadi bakalım. Of be, arkası kaydı. Arkası müthiş kaydı. Gazı biraz sert asılınca arka teker hemen sardı. Çok tatlı ama motor ya.
Abi kamera kayıttan çıkmış. Çok özür diliyorum. Ne, nerede durduk ben onu pek farkında değilim ama e, inşallah hani çok bahsettiğim şeylerden önemli olan şeyleri atlamamışızdır. Umuyorum. Kameranın bataryası bitmiş olamaz. Niye durdu? Çözemedim. Evet. Neyse az bir süremiz kaldı. Bu testi burada bitirelim. Ben de şimdi hemen motor teslim etmeye gidiyorum. Hemen üç yüz doksan alacağım. Bir de onunla çıkacağım. Daha sonra bir de karşılaştırma videosu gelecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.